Felsefeci Etienne Balibar'ın oldukça kışkırtıcı bir sorusuyla başlıyoruz. Biz Avrupa halkı. Kitabın kapağındaki bu soru işareti aslında e, bugünün bütün sohbetimizin anahtarı. Çünkü Balibar, bildiğimizi sandığımız Avrupa fikrinin, yani o net sınırlara ve belirli halklara sahip kıtanın aslında bir kurgu olduğunu iddia ediyor. Bugün senin için bu kurguyu nasıl parçaladığını ve yerine ne koymaya çalıştığını kitabın tüm temel direklerini tek tek inceleyerek anlamaya çalışacağız.
Kesinlikle ve bu sadece akademik bir soru da değil. Balibar'ın peşine düştüğü şey, Avrupa dendiğinde gözümüzde canlanan o bütünlüklü, hani medeni ve birleşik imajın altındaki derin çatlakları göstermek. Başlıktaki soru işareti bir nevi uyarı. Bu biz dediğiniz şeyden o kadar emin olmayın diyor. Sohbetimiz boyunca Balibar'ın bu bizi nasıl sorguladığını, sınırlardan kimliğe, yurttaşlıktan küresel siyasete uzanan bir hatta takip edeceğiz.
O zaman en temelden, sınırlardan başlayalım. Balibar, kitabın ilk bölümünü doğrudan Avrupa'nın sınırlarına ayırmış. Ama anladığım kadarıyla bu, okul haritalarındaki o sabit çizgilerden çok daha fazlası.
Çok daha fazlası. Balibar için Avrupa'nın sınırı Polonya'nın doğusunda ya da Türkiye'nin batısında biten bir hat değil. O sınır bir Akdeniz sahilinde bir mülteci botunun durdurulduğu yerde ya da Paris'in banliyölerinde yaşayan göçmen bir ailenin evinde. Vize almak için bir konsolosluğun önünde bekleyen insanın karşılaştığı o bürokratik engellerde. Yani sınır bir coğrafya olmaktan çıkıp bir politik sürece dönüşüyor.
Yani sınır artık bir çizgi değil, bir filtre mekanizması gibi bir şey mi? Kimin içeri gireceğine, kimin dışarıda kalacağına karar veren bir dizi görünmez duvar.
Aynen öyle. Ve bu duvarlar sadece Avrupa'nın dışında değil, içinde de inşa ediliyor. Balibar, Dünyanın Sınırları, Politik Sınırlar başlıklı bölümde tam da bunu anlatıyor. Hani o meşhur küreselleşme sınırları kaldırdı efsanesinin tam tersini söylüyor. Diyor ki, küreselleşme aslında çok daha acımasız, çok daha seçici sınırlar yarattı. Havaalanındaki pasaport kontrolü, transit yolcu salonları, biyometrik veri tabanları, bütün bunlar insanları hoş gelenler ve istenmeyenler olarak ayıran modern sınırlardır.
Bu çok çarpıcı bir fikir. Sınırın artık bir yer değil de başımızdan geçen bir prosedür olması. Peki bu kadar dikkatle korunan bu sınırların içinde kalan insanı nasıl tanımlıyoruz? İşte burada Balibar, homo nationalis yani ulusal insan dediği kavrama geliyor. Bu da kitabın ikinci bölümü. Kulağa biraz şey gibi geliyor, antropolojik bir tür adı gibi.
Bilinçli bir seçim o. Çünkü Balibar, ulusal kimliğin, yani birinin kendini Türk, Alman veya Fransız hissetmesinin doğal kan bağıyla gelen bir özellik olmadığını iddia ediyor. Bu, devletin okullar, ordu, yasalar ve hatta milli bayramlar aracılığıyla yarattığı politik bir icattır, bir biçimdir.
Hepimizin içinde aslında bir sürü çelişkili kimlik var. Hem yereliz, hem küresel düşünüyoruz, farklı etnik kökenlerden geliyoruz, farklı sınıflara aidiz. Balibar buna bir içinde birçok diyor. Ama ulus devlet bu karmaşıklığı alıp tek bir homojen kimliğe, işte o homo nationalis'e indirgemeye çalışıyor.
Bir dakika bekle. Bu ulusal kimliğin tamamen bir yalan olduğu anlamına mı geliyor? Yani insanların kendi kültürlerine, tarihlerine duydukları o gerçek bağın hiçbir anlamı yok mu? Bu biraz aşırı bir yorum gibi gelmiyor mu?
Harika bir soru. Balibar'a göre bu bir yalan değil, bir inşa. Yani o bağlar gerçek ama o bağların tek ve mutlak bir ulusal kimlik olarak paketlenmesi politik bir proje. Tehlikeli olan da bu. Çünkü bu ideal ulusal insan tanımını bir kez yarattığınızda kaçınılmaz olarak o tanıma uymayanları dışlamaya başlıyorsunuz. İşte bu noktada da sohbetimizdeki en hassas konuya, yurttaşlık yasası ya da ırk ayrımı başlıklı üçüncü bölüme geliyoruz.
Başlık zaten yeterince iddialı. Yurttaşlık yasası gibi tarafsız olması gereken bir şeyin nasıl ırk ayrımıyla bir tutulabildiğini merak ediyorum.
Balibar'ın tezi şu: eğer ulusal kimlik bir icatsa, o zaman o icadı korumak için tasarlanan yurttaşlık yasaları da tarafsız olamaz. Özellikle göçmenlere yönelik yasalara baktığında bunun üstü kapalı bir kurumsal ırkçılık işlevi gördüğünü söylüyor. Yani bu insanların ten renginden nefret eden bireysel ırkçılardan bahsetmiyor. Bu sistemin kendisinin, yasaların ve bürokrasinin belli grupları sistematik olarak ikinci sınıf konumda tutmasından bahsediyor. Mesela Fransa'da doğup büyümüş, Fransızca konuşan ama kökeni Kuzey Afrika'ya dayanan birinin kağıt üzerinde tam bir yurttaş olmasına rağmen pratikte sürekli bir tebaa muamelesi görmesi gibi.
Anlıyorum. Yani kimliğin inşası ve yurttaşlığın dışlayıcılığı bir madalyonun iki yüzü gibi. Biri olmadan diğeri olmuyor. Bu oldukça karamsar bir tablo. Balibar bu kapının içinden bir çıkış yolu öneriyor mu yoksa sadece teşhis mi koyuyor?
Öneriyor ve bu kitabın en felsefi ama belki de en umut vadeden bölümlerinden biri. Topluluksuz yurttaşlık. Burada Balibar, bir arada yaşamak için ille de aynı kökenden, aynı dinden, aynı özden gelmemiz gerekmediğini savunuyor.
Topluluksuz yurttaşlık? Bu kulağa bir oksimoron gibi geliyor. Yurttaşlık zaten bir topluluğa ait olmak demek değil midir?
İşte Balibar da bu varsayımı sorguluyor. Şöyle bir benzetme yapabiliriz. Kapalı bir özel kulüple hareketli bir şehir meydanını düşün.
Özel kulübün üyeliği katı kurallara bağlıdır. Kim olduğun, nereden geldiğin önemlidir. Ama şehir meydanı öyle değil. Meydanı meydan yapan şey, oradan gelip geçen, birbiriyle alışveriş yapan, tartışan, farklılıklarıyla bir arada duran insanların sürekli akışıdır. Kimliği ortak bir geçmişten değil, o anki bir aradalık pratiğinden gelir. Balibar, Avrupa'nın bir özel kulüp değil, böyle bir meydan gibi olması gerektiğini söylüyor. Temeli mitler değil, sürekli iletişim olan bir yurttaşlık.
Bu harika bir benzetme. Peki bu felsefi meydan fikri Avrupa Birliği'nin o karmaşık anayasal tartışmalarına nasıl uygulanabilir? Sonuçta ortada ulus devletler ve onların egemenlik hakları var.
Balibar, demokratik yurttaşlık ya da popüler egemenlik bölümünde bu köprüyü kurmaya çalışıyor. Tam olarak bu noktada kriz derinleşiyor çünkü eğer halk dediğimiz şey o şehir meydanındaki gibi heterojen, sürekli değişen bir kalabalıksa o zaman o halk adına kim konuşacak? Halk egemenliği ne anlama gelecek? Avrupa Anayasası tartışmalarının temelinde bu kriz yatıyor. Ulus devletler egemenliklerini Brüksel'e devrederken o egemenliğin yeni sahibi kim olacak? Biz Avrupa halkı derken tam olarak kimi kastediyoruz? Balibar'a göre bu soruya net bir cevap verilmediği sürece Avrupa'daki demokrasi de hep biraz dertli ve inşa halinde kalmaya mahkum.
Dertli Avrupa, inşa altındaki demokrasi. Bu başlık aslında bütün bu iç gerilimleri özetliyor gibi. Avrupa, tamamlanmış bir yapı değil, sürekli temelleri sallanan bir şantiye alanı.
Bu sorunların kalbinde egemenliğe ön söz bölümünde analiz ettiği egemenlik krizi yatıyor. Artık hiçbir ulus devletin ne ekonomiyi ne de siyaseti tek başına kontrol edemediği bir dünyada yaşıyoruz. Egemenlik, uluslardan uluslararası kurumlara ama aynı zamanda onlardan da küresel piyasalara ve teknoloji şirketlerine doğru akıyor. Güç merkezsizleşiyor ve bu durum demokratik kontrolü neredeyse imkansız hale getiriyor.
Bütün bu iç sorunlar, bu kimlik ve egemenlik krizi Avrupa'nın dünyaya bakışını ve dünyadaki yerini de etkiliyor olmalı. Sohbetin başında konuştuğumuz sınırlar meselesi kıtanın yakın tarihinde de büyük bir rol oynadı. Mesela kitabın Komünizm Sonrası Avrupa bölümü, Berlin Duvarı'nın yıkılışı gibi dev bir olayı ele alıyor.
Balibar için komünizmin çöküşü sadece Doğu Avrupa'yı özgürleştiren bir olay değil, aynı zamanda tüm Avrupa projesini temelden sarsan bir deprem. Çünkü ona kadar Batı Avrupa kendini komünist öteki üzerinden tanımlıyordu. Duvar yıkılınca Batı'nın bu kimlik aynası da kırıldı.
Balibar, Batı'nın Doğu'ya karşı küçümseyici ve etnomerkezci tavrını eleştiriyor. Doğu'da yükselen milliyetçiliklere şaşırırken aslında kendi içlerindeki ulusal bencillikleri, yani refah şovinizmini görmezden geldiklerini söylüyor. Yani Batı kendini kozmopolit bir model olarak sunarken aslında kendi çıkarlarını düşünen ulus devletlerin bir araya geldiği bir kümeden ibaret olabiliyordu.
Hı hı, anlıyorum. Bu içe dönük krizler ve kimlik arayışı Avrupa'nın küresel sahnedeki rolünü nasıl şekillendiriyor? Balibar, bir zulüm topografisi dizini ve Avrupa, kaybolan arabulucu gibi oldukça karanlık başlıklarla bu küresel boyutu inceliyor. Zulüm topografisi derken neyi kastediyor tam olarak?
Bu, şiddetin artık sadece orduların savaştığı cephe hatlarıyla sınırlı olmadığı anlamına geliyor. Balibar'a göre bugün şiddet küreselleşti ve biçim değiştirdi. Etnik temizlikler, devletlerin ekonomik olarak çökertilmesi, kontrol edilemeyen salgın hastalıklar, ekolojik felaketler, bunların hepsi modern şiddetin yeni yüzleri. Bu küresel zulüm ortamında medenilik ve yurttaşlık gibi kavramların kendisi erozyona uğruyor. Dünya sürekli şiddet üreten ölüm kuşaklarına ayrılıyor ve Avrupa bu tablonun hem içinde hem de dışında kalmaya çalışarak imkansız bir denge arıyor.
Ve bu da bizi sanırım kitabın son ve en can alıcı sorusuna getiriyor. Kaybolan arabulucu rolü. on bir Eylül sonrası dünyada Avrupa'nın konumu ne olacak?
Balibar burada Avrupa'yı bir yol ayrımında görüyor. Bir yanda Amerika'nın süper gücünü dengeleyecek, ona bir kontrol gücü olacak bir Avrupa var. Diğer yanda ise medeniyetler çatışması söylemlerine karşı farklı kültürler ve güçler arasında bir köprü, bir arabulucu olacak bir Avrupa.
Yani bir nevi dünyanın hakemi mi olacak yoksa bir takımın daha diplomatik ama sadık bir oyuncusu mu?
Mükemmel bir özet ve Balibar'ın iması oldukça net. Avrupa bu iki rol arasında sıkışıp kalarak aslında ikisini de yapamıyor ve o değerli arabulucu rolünü hızla kaybediyor. Amerikan gücünün yörüngesine girerek küresel sorunlarda bağımsız bir aktör olma potansiyelini yitiriyor. Bu, kitabın en karamsar notalarından biri.
Bütün bu konuştuklarımızı toparlarsak, Etienne Balibar'ın kitabı Avrupa'ya dair rahatlatıcı cevaplar veren bir rehber değil. Tam tersine en temel varsayımlarımızı sarsan, rahatsız edici sorularla dolu bir mayın tarlası gibi. Sınırlardan yurttaşlığa, kimlikten egemenliğe, Avrupa fikrinin ne kadar kırılgan, ne kadar çelişkili ve ne kadar inşa halinde olduğunu gösteriyor.
Kesinlikle. Balibar'ın bize verdiği şey bir sonuç değil, bir düşünme aleti. Bu sohbetten sonra aklımızda kalan en temel fikir şu olabilir. Belki de o aradığımız Avrupa halkı ulaşılması gereken bitmiş bir hedef değildir. Belki de o, tam da bu anlattığımız çatışmaların, müzakerelerin, krizlerin ve uzlaşma arayışlarının yaşandığı politik sürecin ta kendisidir.
Balibar'ın bu analizinden yola çıkarak sana şu düşünceyi bırakalım. Eğer Avrupa, yazarın anlattığı gibi duvarları net bir kale değil de sürekli geçişlerin ve karşılaşmaların yaşandığı dev bir sınır bölgesi ise, geleceğin siyasetini belirleyecek olan şey, merkezin aldığı kararlar mı olacak, yoksa tam da bu sınır bölgelerinde ortaya çıkan melez, öngörülemez ve yaratıcı dinamikler mi?